Arkadaşlar Müslüman izzetiyle yaşayan insandır. Onurundan, izzetinden taviz vermez Müslüman. Sizin Avrupa'da en iyi İslam tebliğiniz mükemmel Müslüman olmanızdır. Sizin kimliğiniz, konuşma tarzınız, şahsiyetiniz, Allah için yaptığınız işler vaaz olarak en güzel vaazdır zaten. Şimdi ilave bir vaaz üretmeniz gerekmiyor. Kaldı ki onu da yaparsınız. Ama bu arada size tavsiyem arkadaşlar mükemmel Almanya'da ise Almanya Fransa'da ise Fransızca mükemmel Fransızca ve Almanca neyse o dili bileceksin. Bu mükemmel. İki ya mükemmel Arapça ya mükemmel Türkçe bileceksiniz. Yaşadığınız ülkenin dili birinci farz sizin için. Dine hizmet edecek nesilseniz eğer. İki, Arapça veya Türkçe sizin için ikinci farz ilimdir. Bir tanesini tercih etme. Seçmeli Arapça veya Türkçe. Neden Arapça? Neden Türkçe? Arapçayı çok iyi bilirseniz şeriatın kaynakları elinizde olur. Türkçeyi bilirseniz Arapça bilemediğiniz zaman büyük oranda Türkçe'de bütün Arapça kaynaklar var. Dolayısıyla yine şeriatın kaynakları elinizde olur. Ama Almanca, Fransızca, İngilizce'de toplam bin tane eser yok. O dile tercüme edilmiş. Olmaz da. Edilince de zaten zoraki tercüme edildiği için soğuk bir tercüme aynı hassasiyeti vermiyor bir tarafa. Dolayısıyla birinci olarak dil sorununu halledin. Bu dil sorunundan yaşadığınız ülkenin dili zorunlu. Arapça veya Türkçeden bir tanesi Arapça olursa çok iyi olur. İkinci zorunlu. İkinci olarak arkadaşlar, bulunduğunuz topraklarda ne kadar çabuk evlenebilirseniz o kadar çabuk meyve verirsiniz. Çünkü bekar, kaypak zeminde yürüyen bir hayat yaşamaktadır. Çabuk evleneceksiniz. Çünkü Avrupa'da hayat para ve cinsellik üzerinde yürüyor. Sizin cinsellik gururunuzda evlilikten başka bir iffet kaynağınız yoktur. Evlenirken de bulunduğunuz dernekten cemaatten bir kızla değil, hayatın size lezzet vereceği kıvamda olduğunu düşündüğünüz bir kızla, bir erkekle kim kimle evleniyorsa o şekilde evleneceksiniz. Evliliğiniz yüzde yüz zevkinize ve başarınıza göre olmalı. Üçüncü olarak da arkadaşlar Allah'a davet edenlerin başlarına gelen en büyük sıkıntı bir işte çalışmadıkları için Müslümanların çocuklarına din öğrettikleri veya Müslümanlara namaz kıldırdıkları için Müslümanlardan aldıkları paralarla geçinmek zorunda olurlar. Tarihte de böyledir. Bu böyle olması gereken ama riski çok yüksek olan bir yatırımdır. Mümkünse eğer bir kırtasiyeci dükkanınız olsun, artan mesainizden dininize hizmet edin. Süper olursunuz o zaman. Eğer bir kırtasiyeci işte neyse otoparkçı hiçbir sakıncası yok. Helal bir iş olsun ne olursa olsun. Böyle değil de bir vakfın görevlisi olarak veya devlet uzantılı bir memur olarak hocalık diyelim yapacaksanız, o zaman size şimdi kalın kalemle yazacağınız büyük bir uyarı yapayım. Şimdi yazın arkadaşlar. Para konusunda yüzde yüz şeffaf olun. En yakın arkadaşınız, ağabeyinize bile şeffaf olun. Cebinizdeki parayı çıkardığınız an, faturasını ispat etmeye hazır olun. Çünkü Müslümanlar da dahil, iki şeyden seni sürekli test edecekler. Şafi misin, Hanefi misin, Maturidi misin, Eşari misin, Selefisin, bunlar talih konular. İşi olmayan Müslümanlar o Selefidir, bu Hanefidir diye kavga edip dururlar senin kimliğini akidenden çok kadın ve veya cinsellik diyelim kadının da bu sözleri kadına söylediğimizde erkek oluyor muhatabı. Cinsellik ve paradan test edileceksin hep. Cinsel hayatın evde kilitli, bu gizli. Ama paran dükkanda harcanıyor. Memurun 10 sene üzerine küçük bir araba alamadığı bir ülkede sen memur olmadığın halde üçüncü senede araba aldığını ispat edemezsin insanlara. Ömer gibi yapacaksınız radıyallahu anh. Çağıracaksın oğlunu, gel oğlum diyeceksin. Şu üzerimdeki cübbede kumaşım yetmedi, senin kumaşını aldım, birleştirip ancak bir kumaş yaptım değil mi oğlum? Evet babacığım, bakın üstümdeki elbise bile oğluma ait diyen Ömer'in dinini kolay anlatırsın. Öbür türlü insanlar arkanızda teravih kılarlar. Sizin vaazlarınızı dinlerler. Siz Abdülkadir-i men menkıbe anlatınca ağlarlar. Caminin bahçesinde oturunca da ulan bu hocaya bak be biz, bizim bisikletle gidiyoruz bu arabayla dolaşıyor derler. Dolayısıyla anlattığınız camide kalır. Siz dini tebliğ ettiğinizi zannedersiniz. Avrupa'ya gidecekseniz Afrika'ya gidecekseniz hayat bu arkadaşlar.